Burası şöminemiz. Burası ışık bandımız. Köşeleri takıldı. İçinde dolgular verildi. Görüldüğü gibi. Tavanın dibindeki şurada şöyle komple olan eğiklik düzeltildi. Bir daha çekilecek. Şurada az bir şey var. O da bir kat daha çektiğim zaman düzelecek. Orası tamam. Köşe bentlerimiz takıldı. Dolgularımız verildi. Görüldüğü gibi. Evet. Burası da aynı şekilde. Aynı şekilde Ramazan Ustacığım gördüğün gibi neler oldu. Şurada bir akma var. Çatıcı düzeltecekmiş. Şu kısımda bozukluk vardı. Orada düzeldi. Şu duvardaki kolon kısmından itibaren şuradan şöyle bir açıklık vardı. O düzeldi. Burası çekildi. Buralar çekildi. Böylemesine çekildi, çekildi, çekildi. Yani içiniz rahat olsun. Şurada akma hala devam ediyor. Şuraya bir müdahale yapmadım. Şuraya kadar. Hala yukarıdan akıntımız devam ediyor. Şimdi burası da böyle devam ediyoruz.